Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kaan.
Ben Ertuğrul.
Bugün sizlerle birlikte BrawlStars videosuna devam çekeceğiz. Yavaştan başlayalım.
Evet. Bu arada ben bilgisayarda değilim.
Bugün arkadaşlar galiba e, Kaze karakteri geldi diye biliyorum.
Evet. Geldi diye.
Diye biliyorum.
Ben de diyebiliyorum.
Ve
A little wind, a little chaos.
Ama gelmemiş. yedi gün on bir saat sonra açılacak.
bu Kaze'yi deneyeceğiz.
Abi senin kaç kredin var?
Kaze'yi bir deneyeceğiz.
Yo biraz yapman lazım. Abi benim kredim herhalde binlerdeydi.
Allah! Ne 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 ne?
Abi bu çok güçlü olmalı. Bu çok güçlü.
Sen dedim Kenji'den daha güçlü.
Oğlum tamam da Kenji'den daha güçlü değil. Aynı güçteler.
Abi şuna bak.
Bu arada arkadaşlar e, Kenji'nin sevgilisi vardı Kaze.
iki bin lira.
Yani Kenji'nin sevgili Kenji'nin sevgilisi anlaşılıyor.
Meyveli Kaze.
Aynı kostümler.
Ha.
Değil mi abi?
Evet.
Aynı kostümü giydiklerinden anlaşılıyor.
Biraz garipsendim.
Garip sen.
Şuna
Time
Güzel. Ne aldık?
O ne lan?
Yine sırada buradayız.
O ne biçim sesti?
Sen bilirsin. Bu arada arkadaşlar bana bir kere e, Ertuğrul o zaman yoktu. Anneannemlerdeydi değil mi Ertuğrul? O zaman bana bir efsanevi çıktı. Efsaneviden tahmin edin ne çıkmıştı? Suya galiba bir şey çıkmıştı. Aksesuar mı çıkmış? Bir şey, bir karaktere aksesuar çıkmıştı ama hangi karaktere çıkmıştı? Yani öyle arkadaşlar.
Ben de anneannemdeyken bir tane aksesuar çıkardım.
Aa.
O mücadeleyi çok istiyorum.
Kaze'ye özel şey yok mu burada ya? Hiçbir şey yok mu Kaze özel? Valla Kaze özel hiçbir şey yok. Neyse bunu seçelim. Ne olsun?
Samuray.
Oo.
Oğlum samuray daha iyi ya. Boş ver.
Bakalım bir. Bu sefer de nakavtı seçecek ya. Oğlum ne samurayı ya?
Hayır oğlum. Aa ben samuray seçtim.
Sürekli samuray istemiyorum. Ben nakavt seçiyorum.
Ben samuray seçtim.
Senin ben avradın oynayışına da. Bir beklesen de.
Ya oğlum samuray iyi ya.
Samuray iyi diyor. Bir dahakine nakavt seçeceksin.
He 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 ben sanmaya gitmedin. He he.
Bekle.
İstek atmaya çalış. Aldın onu, aldın onu.
Evet arkadaşlar. Benim sana bir şey kalmadığı için Ertuğrul sana giriş yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, Ertuğrul sana giriş yapıp geldik, o zaman yarıştan başlayalım. Ultra Efsanevi Savaşı Kaze.
Ben girmemiştim. Bu arada bu ulti efsanevi arkadaşlar.
Bu Samuray Kenji değil miydi? Hangi Kenji'ydi bu, hatırlamıyorum. Lanetli Kenji.
Lanet Kenji. Diğeri de on iki Kenji.
Ben onu direkt Oni Kenji diye biliyorum ha. Ha bunu Oni Kenji diye biliyorum ha.
Yok abi on iki Kenji'ye bir bak sen.
Şimdi O bir fena duruyor.
Ya abi tamam hadi baktım ya. Oo, bu arada Kenji'nin
Hiper şarj değil.
yani şeyleri.
Hiper şarj rozeti, oyuncu simgesi, bir de sprey.
Yeni sprey Kenji. Evet. Hiper şarjı da ama ikisi.
So so so.
Elmasım yeterse alırım arkadaşlar.
Oh my. Ha.
O hesap.
Ha. Anladım ben çok.
Anladı arkadaşlar.
Güzel.
Kaç tane de destansı çıktı? Sana ender çıktı. Aa, hayır hayır iki var.
Rare.
Ha, ya yapma ben açacağım. Benim yerime getir. Bom.
Çok güzel.
Çıkmadı. Hiçbir şey çıkmadı.
Nasıl çıkmadı oğlum? Çıktı ya.
Ya oğlum o karakter mi?
Ne değil mi?
Ya ne alaka karakter?
Oh my God.
Aslında bunun yerine bir gitsene yani. Bunun yerine on ikinciyi koyacaklardı.
Bunu şimdi al diyor, garipsiyor.
Oğlum on ikinci.
Oha. Bir dakika, bir daha söylesene.
Süper şans kostümü oğlum bu ya. Bak süper şans. Bir çıksa oradan. Bak süper şans kostümü yükseltmiş.
İşte. Burada ne seçebilirsin?
yüz elli sushi.
bin kredi mi?
yüz elli daha iyidir.
Hayır. yüz elli sushi değil. yüz elliye geldiğinde ne seçebilirsin?
He.
Kazanırsan ya destansı veya bin.
Ama destans karakterim bitti benim.
Nasıl?
Bitirdim ben hepsini.
Bitirdin mi?
He.
Hadi gel.
Evet oğlum ya.
Yere.
Ya oğlum bitirdim. Gizemli.
What the...
Bak gizemliden başlıyor.
Çocuk karakterleri bitirir ha.
Destansılar bitti. Destansılar bitti.
Harbi ya.
Ay, hepsi burada.
Got Bitirmede de geçmedi.
Got
Neyse boş. Oğlum.
I've got brains
Lan hiper şarjı var.
Çıktı.
Harbi mi?
E çıkmıştı. Yani öyle videoda çıkmıştı.
I could do this if I wanted to.
Bir. Ta so so so.
En çok kupa. Hmm, en çok kupam. E, evet.
Dynamike, Kenji, Mortis, <laughs> Edgar.
Sonra Kenji Moon. Edgar. Edgar bayağı güçlü arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar ya.
Bu arada bir girsene, bir, bir girsene.
Benim Edgar'ım daha yüksek, sekiz yüz yetmiş dört.
Oğlum tamam da bir girsene, hepsi kırk beş. Bu max gözüküyor, bu ikisi max gözüküyor, bunlar kırk beş gözüküyor bu da. Bu üçü kırk beş, bunlar max gözüküyor. Final.
Senin ben tam.
Oğlum seçtim. Ana seçmişim. Ne olsun ya?
Arkadaşlar şimdi dönsün böyle dönmüyorum. Şimdi
Evet.
Aç aç. Aç aç. Her gün bu arada değişiyor.
Yürü. Sesimi tar.
Hadi bir geçtim, bir şey yok.
Ya bir dur ya, vardır belki.
Ya oğlum yok, ben biliyorum. Bak böyle yapma işte ya. Yapma böyle. Ya oğlum yok, yok diyorum sana, anlamıyor musun?
Evet.
Yapma bir daha.
Evet arkadaşlar, Ertuğrul sana bir şey kalmadı. Çeken hesaba giriş yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, kendi hesaba geçtik. Geldik o zaman yavaştan baş.
Bu arada bu bir kalmış arkadaşlar. kırk dokuz elli.
Oğlum onu yapacağız, sen bir sus, yapacağız. Ona kapta var kardeşim, hayırlı olsun, sefalar dönsün.
Knockout yok kardeşim.
Evet Finks doğru zaten. Buradan bir Ertuğrul'umuza mükemmel bir uçan tekme yollayalım.
Tek atsana.
Loyalty and duty.
And duty.
Hı, knockout değil. Benim klasiğimizi aç. Klasiğimizi aç.
Evet açtım.
Bir oynarım bak.
Hayır ya.
Hayır ya. Bir oynarım.
Ne olur ya.
Hayır. Bir oynarım. Ben samuray saldırısını istiyorum.
Hayır ya.
Nasıl istiyorum?
Ertuğ.
Ya puan kasacağız.
Seninle anlaştığımızı sanıyordum.
Belki İngilizce bana.
Let's go!
Ya oğlum nasıl da böyle işte ya. Böyle ya. Böyle ya. Yaptığın işe bak ya.
Başka yok çünkü.
Ya ne başka yoku?
Başka şey yok. Allah Allah.
What? Ya oğlum bu ne yapıyor ya? Bu ne yapıyor?
Oynuyor ne yapacağım?
O ne yapıyor ya? Yaptığına bak bu çocuğun. İlla ki wasabi gücü mü olacak? Ya sizin yapacağınız işe ya. Yaptığınız işe bak ya. Yaptığınız iş.
You cannot outrun the desert.
İlla ki şey olacak ya. İlla ki ya. Bak yine soğuk ve sıcak bölgeyi açtı.
يلا يا حبيبي.
Buna da kaybedeceğiz.
Yok, kazanacağız.
Kaybedeceğiz.
Kazanırsak bir de oynayacağız. Kaybedersek değiştireceğim.
Sanki tek kart var.
Life is a box of brawlers.
Bu ne oğlum ya? Bak kaybediyoruz işte.
What a catastrophic calamity! I am feline feisty. You cannot outrun the desert. هو ايه اللي بيحصل؟ فيلم ولا مسلسل؟
Ha. Ne yapıyorsunuz lan?
Bunlar hile mi kullanıyor? Bu nasıl oynuyor?
Yo. Hile kullanmıyor. Biz, biz kötü oynuyoruz.
You cannot outrun the desert.
Onlar gayet iyi oynuyor. Biz kötü oynuyoruz.
Allah'ım yeter yener. Aa, adamlar şey geldi ya.
Bak gideceğiz işte. Bundan da kaybettik.
Life is a box of brawlers.
Hadi bu sefer yen. Hadi.
Yenemeyeceğiz. Hiçbir zaman yenemeyeceğiz. Bunları anlamak lazım. Bunlarla nasıl yeneceğiz? Bak yenemedik. Olmuyor ki oğlum ya. Olmuyor.
هفرتكهم واحد واحد.
You just got a smackdown in T minus one.
This is so lame.
Ba, ba, ba.
Ama burada belki yeneriz.
Space Ranger vibes.
Hiç de sanmıyorum da.
Stay hydrated. I'll send you into a black hole.
Sinir bozucu kişiyi alabilir miyim? Neredesin? Alsana. Oha iki var. O sinir bozucu kişiyi de aldım ben.
Ertuğrul ben kaçtım. Üç tane var bende ama dördüncüyü de aldım Ertuğrul ben.
Lan!
Bundan, ben bundan ümitliyim ha. Bundan bir şeyler kazanacağız galiba. Ertuğrul'cum bende beş tane var. Oo. Ümitliyiz bak diyoruz.
Recalibrating space map.
Oo Ertuğrul. Ertuğrul beni gebertir. Ertuğrul bu beni gebertir, yirmi dört canım var. Ertuğrul Mortis geliyor. Ertuğrul yardım et. Ertuğrul.
The space station.
Gitti gitti elmaslar gitti. Ertuğrul tiki şeyleri.
Prepare for a galactic beatdown.
Hepsini almadı. Tikten geberdi.
Bütün elmaslar bende. Hepsini ben aldım.
Ertuğrul koş. Ertuğrul koş.
Clearly a jetpack malfunction.
Bir geber ya, bir geber ya.
Oo. Ertuğrul üstüne özel güç basayım mı?
Abi dur. Sen basma, ben basarım, ben basarım, ben basarım.
In space, no one can hear you lose.
Bende dokuz tane var. Onuncuyu da alayım tamam diyeceğim.
Intergalactic Smackdown in T minus five.
Aldım, kaçıyorum.
Aa, full kaç. Full kaç.
Full kaç, full kaç.
I'll send you into a
Kaç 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 kaç.
Abi özellikle kaçabilirim.
black hole. Prepare for impact.
Özellikle tam uzağa, uzağa uzağa.
Artı beni öldürdüler. Öldürüyorlar zaten, ben kaçtım.
Ha, ben de gidiyorum ya. Wow! Havada.
Mükemmel.
Ben
Tekrar, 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 tekrar.
bak burada kupam iyile, iyileşiyor.
Heh. Bende de biraz iyileşiyor.
Benim kupam iyileşiyor arkadaşlar. Çok düşmüştü.
Arkadaşlar bir dakika.
Değil mi arkadaşlar?
Silah. Özel silah.
Hadi koy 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 koy. Koy.
Silah ha, geliyorsun.
Powered up and ready to crush!
Sen siz şunu biliyor musunuz? Tun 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 sahur.
Tum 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 sahur. Arabayı sahur. Kafadan atıyor.
Oğlum doğru söyledim bir kelime ya. Ananı amına.
Eee, ne yapıyorsun lan?
Ağla başlayan şeyi doğru.
Mayday, mayday! Requesting
Son anda kaçtım. Artı son anda kaçtım Ertuğ.
Ben şu an ya böyle
Özel gücü son anda kaçtım.
ben.
Space Bomb!
Nerede lan o?
Hadi şurada Mortis var. Ertuğ buraya gel.
Dur oğlum atlayacağım.
Retaliation mode engaged!
Oo Mega geber oğlum.
Countdown to SmackDown!
Bende de Surge var kardeş. Gelin lan buraya. Gel gel gel.
Oo, dur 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 Mortis. Mortis geldi. Yerine dur. Yerine dur.
Oğlum vursana.
Kaç. Ben aldım.
Sen kaç. Sen kaç. Kaçmakta dur. Kaçmakta dur.
Of Ertuğ fena soktum ama adama ha. Değil mi? Değil mi Ertuğ?
Evet.
Oo.
Hadi vur. Vur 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 vur. Vur.
Arkadaşlar bu videoya tamı tamına e,
Abi yedi elmasım var benim. Ben senden daha çok alacağım.
bu videoyu tamı tamına like ya da at at
Oo. Yes.
Yes. Arkadaşlar videonun sonu geldi.
elli sekiz oldu.
Çok hızlı açacağım.
Ben de suşiyi çok hızlı açtım.
Ve
Bak.
Only my heart is stronger than my brain.
Ama Kenjin yok.
ben bunu Kenji ile değiştirebilirim galiba.
Ken ama Kenjin yok.
Aa, değiştirmedi.
Yeah.
Bir dakika lan, Kenji'ye bakarsam.
Bunu oynamayın. Oğlum gülme öyle. Oğlum ne yapma lan hadi. Abi bir elde şunu oynayalım ya.
Savun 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 savun.
Abi bir elde şunu oynayalım. Ha.
This is so lame.
O dur da. Kenji'yi seçmedim benim.
Ne?
Neyse olsun.
Bismillah.
Olsun olsun. Yeah.
Prepare for a galactic beatdown.
Penguen çıkartsın. Vur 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 vur. Stop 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 stop.
Cosmic crash landing!
Böyle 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 yapmayacağım.
Ya Ertuğrul sen de öyle.
Total space waiting.
Öyle öyle yaparsan
Ertuğrul ben böyle bakıyorum.
I'll send you into a black hole.
Ben de öyle oluyor, Allah Allah. Aa geberdi. Ya lan.
stop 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 stop.
I'll send you into a black hole. Space suit compromised.
İkonları aldım. Da.
Launching into battle at warp speed.
Abi ben çok aldım.
Ben soktum değil zaten dört.
Abi. Abi onlara sokayım mı?
I'll send you into a black hole.
Rico'ya. Rico'ya sokacağım ben.
I'm all out of space juice.
Oğlum Rico ne yapıyor? Yukarıdan ben
Fully buffed and ready to launch.
O ne öyle lan öyle?
Adam demek ki fena performans
Biz daha çok hızlandık. Daha çok hızlandık. Gel buraya. Dört.
Space Ranger Bot.
Geber lan. Ya. Aa! Aa!
Bad
Oo.
Oğlum sakın verme ona.
Buzz.
Aldım Ertuğrul onu da. Bunlar bana doğru geliyor.
Abi dur şunu robotları alalım ya.
Saklan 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 biraz. Oğlum biz şu an öndeyiz Ertuğrul.
Puh!
kırk altıya kırk, kırk sekize, elliye kırk.
Puh! Puh!
on kaldı. Gel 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 gel. Dayı bak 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 bak.
Oo, dört aldı.
Gel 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 gel.
I'm all out of space
Sar sar sar. Ve de var.
Gel.
Abi.
Powered up and ready to crush!
İyice iyice kafayı yedik biz.
Oğlum ben bir sürü topladım. Abi yeniyoruz. Yendik. Abi sürü şey topladım ben. Kaç puan?
Ve kırk üç bin.
Oo.
Fully buffed and ready to launch!
Beşinci sıralamadayım.
Ben altıdayım galiba.
Ben beş.
Hayır ben altıdayım. Sen niye beştesin?
Beş.
Aynen. Ben ne anladım en baştan ya.
kırk beşte birikmiş.
Neyse. Ben de kırk beşteyim. Şunları
Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Abi söylesin.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelmiş olduk. Eğer abone olup like atmayı unutmadıysanız kendinize çok bakın. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.